On dört asır evvel yine böyle bir geceydi. Kumdan ayın on dördü bir öksüz çıkıverdi. Lakin o ne hüsrandı ki hissetmedi gözler. Halbuki kaç asırdır bekleşmedelerdi. Nereden göreceklerdi? Göremezlerdi tabii. Bir kere zuhur ettiği çöl en sapa yerdi. Dişsiz mi bir insan, onu kardeşleri yerdi. Medyun ona cemiyeti, medyun ona ferdi. Medyundur o masuma bütün bir beşeriyet. Ya Rab, mahşerde bizi bu ikrar ile haşret demiş. Bir mevlid gecesi yazmış olduğu şiirinde milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'umuz. Evet, Mevlid-i Nebi, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu evin olduğu yerdeyiz değerli dostlar. Şu anda Mektebeti Mekke Mükerreme, yani bir Mekke kütüphanesi olarak kullanılan bu yapının olduğu yer, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu evin olduğu yer. Osmanlı döneminde burada bir mescit vardı. Sonrasında şu anda bu şekilde bir kütüphane olduğu ifade ediliyor. Mektebetü Mekketül Mükerreme yazısı var bakın kapının önünde. Mektebe kütüphane demektir. Mekke-i Mükerreme kütüphanesi. İçerisinin nasıl olduğuyla alakalı ise bakın burada kütüphanenin içerisinde kitapların olduğu ifade ediliyor. Fakat maalesef hiç açık olduğunu görmedim daha önceki umre ziyaretlerimde de. En azından Peygamberimizin doğduğu evin olduğu yerin muhafaza edilmiş olması dahi bir güzellik olsa gerektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem değerli dostlar yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir miladi takvime göre Rebiülevvel ayının on ikinci pazartesi gecesi sabahı bu evde Hazreti Amine'den dünyaya geldi. Öksüz olarak dünyaya geldi çünkü babası Abdullah'ı daha doğmadan kaybetmiş idi. Babası bir ticaret yolundan dönerken Medine'de dayılarının olduğu yere uğramış ve orada vefat etmişti. Günümüzde gömüldüğü yerin Mescid-i Nebevi'nin içerisinde kaldığı ifade edilir. Ve burada Hazreti Amine annesi dünyaya getirecektir Peygamberimizi. Ve Hazreti Amine hamileliğinde de doğumunda da hiçbir zorluk yaşamadığını ifade eder. Abdurrahman bin Avf'ın annesi Şifa Hatun ebeliğini yapacaktır, doğumunu yapacaktır. Çok kolay bir doğum olduğu ifade edilir. Ve doğduğu gecenin pek çok mucizeler yaşandığı ifade edilir. Save Gölü'nün işte kuruduğu ifade edilir. İşte ateşgedelerin, mecuselerin asırlardır yanan sönmeyen ateşinin o gece söndüğü ifade edilir. Yine işte Kisra'nın saraylarında bazı burçların döküldüğü ifade edilir. Pek çok mucizelerin yaşandığı ifade edilir. Ve hatta Peygamberimizin geleceğini bilen Yahudilerden bazılarının, mesela Medine Yahudilerinden bazılarının o gece doğan yıldızı görerekten Mekkelilere işarette bulunduğu bu gece son peygamberin doğduğunu bildirdiği ifade edilir. Bu gecenin hatırlanması istenmiştir. Evet, Efendiler Efendisi Aleyhisselatü Vesselam, kainat onun yüz suyu hürmetine yaratılmış olan levlake levlak lema halaktul eflak, sen olmasaydın Habibim ben şu kainatı yaratmazdım denilen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu yer burasıdır. Doğduğu gece için kutladığımız kandil Mevlid kandilidir. Mevlid kutlu doğum demektir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğduğu ifade edilen evin bulunduğu yerdeyiz değerli dostlar. Evet, burası şu anda Mekke Kütüphanesi olarak kullanılıyor. Nerededir derseniz, Ebu Kubeys Tepesi'nin karşısındaydı. Şu anda orada bir saray yeri var ve karşıda Kâbe-i Muazzama'yı görüyoruz ve karşıda işte günümüzde Ebu Cehil tuvaletleri diye bilinen tuvaletlerin olduğu yeri görüyoruz. Burası Şibu Ebu Talip mahallesiydi aynı zamanda. Oraya yakın bir konumdaydı. Abdülmuttalib'e Beni Haşim'den kalmıştı. Abdülmuttalib'den oğlu Abdullah'a kalmıştı. Ve bu evde, bu evin olduğu yerde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinde dünyamızı şereflendirmişti. Efendiler Efendisi aleyhissalatü vesselam üzerine salat ve selam olsun. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel minna ve eşfi merdana ve arham mevtana ve estecib duana bi hürmetil Fatiha me'as selavat.